Habere sonradan bir ekleme yapıyoruz dostlar. Videoyu çektikten sonra Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığımızdan Libya'daki gemimiz hakkında bir açıklama yapıldı. Böylelikle geminin ülkemize ait olduğu kesinleşti. Burada bir Türk şirketinin işletmeciliğini yaptığı belirtilmiş geminin Türk mürettebatı da gemide bulunuyordu. Jamaika bayraklı Mabruka gemisinden bahsediyoruz. Sabah uzunca haberini yapmıştık. Burada Libya'da Birleşmiş Milletler'in öncülüğünde Libyalı kardeşlerimiz arasında siyasi sürecin ilerlediği bir dönemde Hafter mütecaviz tutumlarını devam ettirmektedir şeklinde bir açıklama yapıldığını görüyoruz. Yine son paragrafın oldukça etkileyici olduğunu belirtelim. Şimdi dilerseniz haberimize başlayalım. Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Tüm dünyadan son gelişmelerle karşınızdayız. Öncelikle kardeş ülke Azerbaycan'la başlayalım. Azerbaycan Savunma Bakanlığı kardeş ülkenin kahramanlarının listesini paylaştı. Siz de Savunma Bakanlığı'nın resmi sitesinden bu PDF'in tamamına bakabilirsiniz. Yine bugün ülkemiz Merzifon'dan kardeş ülke Azerbaycan'a sevkiyat olduğuna ilişkin havacılık radar sitesinden bir görüntü paylaşılmış. Kardeş ülke bayraktarları da yapılacak törende sergileyecek. Buna ilişkin fotoğrafları görmektesiniz. Sabah diğer kanalımda Birleşmiş Milletler oylamasından bahsetmiştim Kırım'la ilgili. Burada yeşil renkli oylar Ukrayna'ya destek verirken oy kullanmayan sarı ve kırmızı oylar ise daha çok Rus yanlısı kararlar alan ülkeleri belirtmekteydi. Detaylıca açıklamıştık. Çekimser, evet ve hayır şeklinde. Burada Ukrayna basınından tepki gelmiş. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu Rusya'nın Kırım'dan çekilmesi çağrısında bulunan kararı kabul etmesine rağmen Ukrayna'nın Türk dünyasına tepkili olduğu belirtiliyor. Burada sadece Türkiye'nin Ukrayna'nın yanında olduğunu görüyoruz. Özellikle Azerbaycan'a büyük tepkide bulunulmuş. Azerbaycan'ın Ukrayna'nın Karabağ'ı desteklemesine rağmen oylamaya katılmadığı için Ukrayna tarafından eleştirilmiş. Yine Özbekistan, Türkmenistan katılmadı. Kırgızistan doğrudan Rus yanlısı bir politika izledi. Kazakistan ise çekimser oy kullandı. Fakat şöyle bir durum var. Azerbaycan şu an kendi işleriyle meşgul. Şu an açıkçası Kırım'ı düşünecek durumda değiller ama diğer ülkeler için zaten arka bahçesi terimleri kullanılmakta ki bunları halkları için demiyoruz, yöneticileri için diyoruz. Bugün Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov ile bir görüşme gerçekleştirdi. Görüşmede Yukarı Karabağ, Ukrayna ve Türkiye'deki sözde Rus gazeteciler ele alındı. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ayrıca bazı büyükelçilerin yeni büyükelçilik ve daimi temsilcilik görevlerini tebliğ ederek hayırlı olsun dileklerini iletti.
Burada Güney Afrika, Sudan, Kongo Demokratik Cumhuriyeti, Libya, Mozambik ki Libya'ya geleceğiz, Nijerya gibi ve benzeri büyükelçilerin değiştiğini görüyoruz. Türkiye'nin yeni büyükelçiler kararnamesiyle önemli bir revizyon yaptığı dikkatlerden kaçmadı şeklinde paylaşım yapılmış. Özellikle şunu da belirtelim. Türkiye'nin Washington Büyükelçiliği görevine Tokyo Büyükelçisi Hasan Murat Mercan getirildi. Yine AFAD Başkanı Mehmet Güllüoğlu ise Türkiye'nin Tanzanya'daki Darüsselam Büyükelçiliği görevine getirildi. Bakın dikkat ederseniz Libya Trablus Büyükelçisi'nin değiştiğinden bahsediyoruz. Kenan Yılmaz atandı. Bugün bir duyuru yapıldı basına, onu aktaralım. El Arabiya isimli Birleşik Arap Emirlikleri'ne ait haber ajansında Büyükelçi Serhat Aksen'in Libya Devlet Yüksek Konseyi Başkanı Halid El Mişri ile 7 Aralık yani dün yaptığı görüşmeye ilişkin gerçekle ilgisi olmayan propaganda maksatlı bir haber yayınlandığı görülmüştür. Büyükelçi Aksen ile Sayın Halid El Mişri arasında yapılan görüşme her zaman olduğu gibi son derece olumlu ve yapıcı bir tarzda cereyan eden bir görüşme olup görüşmenin içeriğine ilişkin bilgiler tarafımızdan paylaşılmıştır. Haberde iddia edildiğinin aksine Ulusal Mutabakat Hükümeti İçişleri Bakanı Fethi Başağa'ya Büyükelçi Akşen tarafından iletilen herhangi bir mesaj bulunmamaktadır. Saygıyla duyurulur şeklinde bir paylaşım yapıldı. Fakat bugün Büyükelçiliğin değiştiğini görüyoruz ama tabii ki de tesadüf olabilir. Çünkü Afrika'da hemen hemen tüm ülkelerde büyükelçilikler değişmiş. Almanya'ya gidiyoruz. Almanya'da çiftçiler hızla düşen fiyatlara tepkili. Çiftçiler ürünler için çok az ödeme yapan market zincirlerini kınıyor. Dün geceden beri marketlerin merkezi depolarına yüzlerce traktör geldiği belirtilmiş. Bununla ilgili fotoğrafları da görmektesiniz. Libya'ya geri dönüyoruz. Libya'da sözde başkomutan Hafter, Bingazi'de güvenliğin tam olarak sağlanacağını duyurdu. Yine ülkemizin desteklediği resmi Libya hükümetinin 5+5 komitesi Libya Savunma Bakanı Albay Selahattin Nemruş öncülüğünde bir toplantı gerçekleştirdi. Toplantıya askeri komutanlar ve Ulusal Mutabakat Hükümeti yetkilileri katıldı. Burada güneydeki Ubari'deki son durumun konuşulduğunu da belirtelim. Fotoğraflara baktığımızda üst düzey isimlerden Libya Genelkurmay Başkanı Sirte Cufra Oprum ve Batı Bölgesi Oprum Komutanı Usame Javilli görmekteyiz. Yine Ulusal Mutabakat Hükümeti'nin güneydeki aşiretlerle irtibatını yükseltmesi lazım. Bunu belirtelim. Yoksa geçtiğimiz dönemde yaşadığı sıkıntıları yaşamaya devam edecekler. Bilindiği gibi Libya bir kabile devletinden oluşuyor. Bangladeş'ten bir haber aktaralım. Bangladeş Atmaca ve Ada sınıfı korveti kara listeye aldığını duyurdu. Bunun sebebi olarak ise Atmaca'nın Türkiye'de üretilmesi. Bangladeş ihalede sadece Bangladeş'te üretilecek sistemleri satın almak istediğini söyledi. Rusya ve Mısır'dan bir haber aktaralım. Rus Transmas Holding şirketiyle yapılan anlaşmanın bir parçası olarak Mısır İskenderiye Limanı'na toplam 22 vagon geldi. Anlaşma 1300 vagon içeriyor ve 1 milyar euronun üzerinde bir anlaşma yapıldığını belirtelim. Akrep 2'yi görmektesiniz. Çevikliği, düşük termal izi, yüksek hızı ve sessizliğiyle ileri teknolojileri askeri sahaya taşıyor şeklinde bir paylaşım yapılmış. Büyük ihtimalle Otokar bunu çok sayıda Afrika ülkesine satacaktır. Henüz bizim ordumuzun alıp almayacağı belli değil. Bilindiği gibi her üretilen şeyi ordumuz satın alacak diye bir şey yok. Yine bugün Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, Macaristan Dışişleri ve Dış Ticaret Bakanı Peter ile Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde bir görüşme gerçekleştirdi. Bugün Milli Savunma Bakanlığı tarafından yapılan paylaşımda dost ve kardeş ülke Bosna Hersek'te yardım faaliyetlerimiz aralıksız devam ediyor. Bosna Hersek Türk Temsil Heyet Başkanlığımız, Travnik İrtibat ve İzleme Timi bölgesinde yer alan Bugojno Sağlık Ocağı için temin ettiği diyaliz cihazlarını törenle teslim etti şeklinde bir paylaşım yapılmış. Bir diğer haberimiz TİKA, Tacikistan'ın başkenti Duşanbe'de orta ve düşük gelir sahibi ailelerin işsiz gençlerine yönelik ücretsiz bilgisayar yazılım ve kodlama kurslarının verildiği yazılım eğitim merkezini açtı. BAE yani Birleşik Arap Emirlikleri'nden bir haber aktaralım. Birleşik Arap Emirlikleri Dışişleri Bakanı, Suudi Arabistan'ın iyi çabalarını 4 ülke adına destekliyoruz ve İşbirliği Konseyi'nin Mısır ile ilişkilerin Arap güvenliğini korumanın temel direği olduğunu teyit ediyoruz şeklinde bir açıklama yaptı. Rusya'dan bir haberimiz var. Rusya 2011 yılında geliştirmeye başladığı armataları 2021 yılında teslim edeceğini duyurdu. Armataların dünyada benzeri olmayan sistemlere sahip olduğu belirtilmiş. Tabii ki bunlar Rusya'nın iddiası. Evet dostlar, videonun sonuna geldik. Dileyenler ikinci kanalımdan bugün öğlen attığım videoyu izleyebilir. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.